Bugün samuray için ağaç dalından doğal tünek yapıyoruz. Bir adet pul, bir adet başlıksız vida, bir adet kelebek somun, bir adet muhabbet kuşu değil, bir adet ağaç dalı. Öncelikle ağaç dalını kafamda tasarladığım ölçülere göre kesiyorum. Şimdi yaptığım dal tüneğin ortasına matkapla delik açıyorum. Şimdi başlıksız vidamı sivri ucu ön tarafa gelecek şekilde matkabımın ucuna monte ediyorum.